Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Fred bir, Fred bir, orji-, Fred birin orijinal versiyonunu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. E, iki bölüm oynayacağız. Şöyle bir, birinci bölüm diye, ikinci bölüm diye. Hemen birinci bölüm diye başlayalım hemen iki dakika. Oynayalım. O zaman da video gelmiyordu. Neden bilmiyorum. Canım istedi herhalde. Nasıl başlayalım. En son mobilde oynamıştım ya. Bunlara geçelim. Fredbear geldi. Burada geçelim. Burada sıkıcı. Evet, şimdi klasik ne yapıyoruz? Şu camı kıracağım. Ya da boş ver, şimdi şey yapalım. Şunları alalım. Bakalım Fredbear nasıl, ne yapacak bize? Yani şuradan hemen başlayalım. Alalım. Çıkalım. Camı kıralım, bakalım ne yapacak. Geliyor geliyor. Bak falan yapmayacağım. Direkt oynayacağız. Gelme lan. Şuna. Şöyle açalım şunu. Atalım şuraya. İnşallah Fredbear yakalanmaz. Yakalamıyor bizi. Şunları ben alalım. Bug falan yapmayacağım. Direkt oynayacağız ne olursa. Şunu at. Ha, tamam, son anda yakaladım. Hemen şimdi oynayalım şu oyunu. Bitirelim. Şu Fredbear de adam olsun. Beni bile yakalayamadı yani. O kadar ezik oyun. Ezik ya Fredbear. Ya nasıl yakaladı beni ya. Of. Dakika bir gol bir ya. Ben böyle iş. Gelme gelme. Gelme. Aa, düşüyorum yerime. Beni yakalayacak ya. Kaç kaç. Evet. Yok tamam, gidelim. Şunu açalım. Bunları açayım bana. Açalım. Kaç. Buna, bunu açıp açmamız lazım. Kapatamıyoruz mu? Tamam, biz açmışız. Buna da kaçalım. Kaçamadım, dur. Geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Orayı açtım ben, oraya gitmesi lazım.
Hey.
Tamamdır. Buralara geçsek mi ya? Çok sıkıcı buralar. Neyse tamam, yapalım.
Я мира
Şöyle hemen yapalım. Çok klasik bir oyun ya. Bir saniye, şunu kapatmam lazım. Cem çekil. İki dakika açalım. Aç şunu. Hemen. Burası açılmıyor değil mi? Yok. Buradan gidiyoruz.
Değil mi? Öyle bir şeydi işte. Buradan gidelim. Evet, buradan gidiyormuşuz. Hemen açalım. Buradan mıydı? Tamam. Burayı açacağız. Açtık. Gidelim, koş koş koş. Hemen bitirelim şu oyunu. Bir saniye, elektriği kapatmayı unuttum. Bu sefer unutmadım. Hep unutuyorum. Şurayı kapatalım. Çok karanlık oldu bu sefer. Neyse, sıkıntı yok, yaparız. Fred bizden burada yok. Hemen gidelim. Vay, ben son mobilde oynamıştım. Şimdi buradan gidelim. Aha, buldum. Şimdi açalım, gidelim. Tamam. Çok sıkıcı buralar ya. Şuradan gidelim. Bayağı da uzun video oldu. Ara bir ay oldu, ben hiçbir şey anlamadım ya. Hemen hemen bir ay olmuş. Nedense. Nasılsa. Şöyle bakayım. Şuna atasım geliyor sürekli. Hemen açalım, şuradan gidelim. Kaç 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 kaç. Devam devam. Kaç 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 kaç. Kolay, bu kolay ya. Bas bas bas. Geldi, tamam. Hemen öldür beni. Tamamdır. Lan nerede kaldım? Buraya. Tamam. Gel gel. Daha da aç aç aç. Açalım. Evet. Gökyüzüne çıktım. Şimdi ne yapacaktım? Unuttum ben burada. Ha tamam, şuraya açacağız. Açalım hemen. Ne yapsam acaba? Bu işlemiyor zaten. Kaç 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 kaç. Ya beni yakalayacak ya. Çağırsam buraya gelir mi acaba? Kaç gelir ki? Dur bakayım ne yapıyor bu. Duymasını bekleyeceğim. Duydu mu? Oy. Sonra gidiyor bir yere. Ne yapıyorsun ya? Oğlum ne ara tuzak kurdun buraya? İyi, kolaymış bu. Buradan kaç.
Abi açalım biz. İyi, oradan son anda kurtuldum, yoksa ölüyordum ben. Takıldı orada. Demedi mi tamam. Buradan geliyor musun? Geliyor, buradan geliyor. Tamam. Şimdi bir tane şey alacağım. İki tane kutu. Son anda aldım. Kolaysın ya Fredbear. Çok kolay hem de. Şimdi bak bunu koyduk buraya. Aa, olmadı. Neyse olacak. Hayır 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 tamam. Oo. Tamam. Aa bu şimdi. Takıldı orada. Gidelim hemen. Yerimizi bulalım. Hemen gitmem lazım. Şimdi buradan bunu aldık. Bunu aldım. Bunu atlayacağım. Gittin orada mı takıldın? Mission'umuza da geri devam edelim. Mission evet. Nerede şey? Ha, burada. Olmuyor mu lan? Olmuş. Tamam. Aa görmüyorum seni. Lan. Bye bye. Ben gidiyorum. Çık oradan. Aferin. Şimdi buradan gidelim. Geliyor geliyor. Buna gece görmüyor. Kör buna geceliği. Bu ne hariç tabi. Buna bu kolay ha. Bir sonraki videoda şey oynayalım. Bunun Hello Hello Neighbor öyle bir şey. Onu oynayacağız. Ne yapıyorsun? Aa, ama sen oraya nasıl girdin? Nasıl gördün beni ya? Or yakından körsün ama sen ya. Yakından kör herif ya. Gidelim hemen şuraya da. Allah Allah. Bunu atak mı ya? Boşver. Kapıyı da kırdığın için teşekkür ederim. Şimdi biz burayı açtık değil mi? Şu tuvalete gitmemiz lazım. Hemen gidelim. O şey değil mi o? Dur bakayım. Eve girmiş. Aa, burada gelmiş. Ben de orada zannediyorum ya. Neyse şunu çağıralım gelsin. Ya burada çağırmayalım. Mavi anahtarımız var. Nereye, nereye açıyordum unuttum. Tamam geçiyor nasıl açıyor?
Hoppa. Geliyor geliyor. Şunu alalım. At. Tamam tamam tamam. Oraya gitsin oraya. Koy. Koy. Şimdi bunu şimdi bunu oraya koyacağız işte o. Ev var orada, bir tane ev gibi bir şey var. Oraya koyacağız bunu. Hemen gidelim koyalım şunu. Gidelim. Takıl, takıldı orada. Kullanalım biz de onu. Şimdi o geliyor. Lan kapı mı vardı burada? Yok. Anahtar, ha, anahtar oraya işiyor. Unuttum. Dur şuradan gel. Şunu atalım kaçalım. Şimdi benim oraya gitmem lazım. Ama nasıl? Gitmesi lazım onun oraya. Olmadı, gene olmadı. Ne yapacağım ya? Çıkarmamız lazım bizim bundan. Ya hayır ya. Takıldı. Lan bu ne? Yine camı kırdı ya. Cam kırmayı çok seviyor herhalde eleman. Lan, aa doğru. E ne yapacağız? Gelecek mi buraya? Kaç kaç kaç. Gelme gelme. Tamam kaç kaç. Takıldı mı? Tamam takıldı. Ve en zor olan yere geldik. Geç gelmedi, geldik mi bilmiyorum. Geceleri görmüyorum gerçi de. Koparttık mı? Bakayım. Evet, koparıp gözüküyor. Olmadı mı? Görmüyorum ki. Buradan ben şu şu. Şunu atabilir miyim? Görmüyorum ki gece gece. Şuradan görelim. Heh. Gördüm. Bu. Göreceğim onu. Nerede o? Burada. Onu attım. Şimdi kaçabilir miyiz? Anlam nerede ki? Yani şuradaymış. Şöyle gezdireyim. Yok olmuyor. Şurada bir şey var, dur. Ha, bir şeymiş. Bu ne lan? Ampul mü ne bu? Ha, gördüm şunu. Şurada mı lan? Şurada bakacağız artık. Şuradan gidelim ya.
Kaç tane var bundan ya? Hadi gidelim. Heh, tamamdır. Kaçtım sonunda. Hemen gidelim. Bu kadar kolay mıydı bu ya? Bölüm işte birazcık oynayalım çıkalım. Hemen bekleyelim şurada. Hiç beklemek gerek yok mu? Bitirsek mi videoyu? Çok sade bir video oldu ama olsun. Bir dahaki videoda ne çekerim bilmiyorum. Orası orasına bakarız. Ya ben niye bunu oynuyorum? Ekmek burada. Buraya koyalım. At bunları. Muz. Muzu yiyemiyorum. Veremiyorum onu. Hayır, gitti muz. Muzum gitti. Açalım bari de bir şeyler izleyelim. Kumandası nerede bunun? Ha, kumandası burada. Evet, gel gel gel. Gel. Lan takıldım ben. Karakter takıldı ya, anlamadım. Şunu alalım. Veremiyorum. Lan kamera nerede? Koltuk varmış. Hemen bunlara geçelim, buralar çok sıkıcı. Ara sahne bu. Evet, şimdi geldik buna. En son mobilya oynamıştım. Çok eğlenmiştim ya. Vay be. Ben eğlendim. Orada bizimle eğlendi. Ya. Sen niye benim bizim benimle eğleniyorsun? Sen ben seninle eğleniyorum. Ha, eğleniyorum sonunda. Aa, ben de eğleniyorum.
Hey.
Oğlum. Kuduz hastalığı var, dikkat edin. Hayır, tamam sonunda. Gel bakayım gel gel, sen bizi mi artık eğleniyorsun? Ha? Geliyor. Hayır ya. Lan oğlum ben niye duvarda spawn oluyorum ya? Ver şunu ya. Verin bana bu. Aslında bu elma gerek yok ya. Neyse alalım. Bunu hiç elma ile falan uğraşmanıza hiç gerek yok. Ben direkt böyle tık. Camı kırmak yok elma. Kaç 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 geliyor. Bir sonraki videoda Halloween Edition'ı yaparız. Halloween. Cadılar Bayramı'na özel Freddy yapmışlar ya. Neyse dolda basın. Tamam. İsterseniz bunun modlu sürümleri de var. Onları da oynarız. Sıkıntı yok. Onları da oynarız ya. Evet, güzel modlar vardı. Hatırlıyorsun. Hemen açalım.
Tamam başka ya. Beklememize gerek yok. Birazcık yine bir sıkıldım ya. Gel bakayım sen buraya.
Hey.
Gel buraya. Seni çağırdım buraya. Gelme gelme. Tamam gel. Gelme gel. Ne oldu şimdi? Ne değişti? Konuştuk. Derdini bana anlat. Parlamadım sizi. Çok ayıp. Sen misafirlerine böyle mi davranıyorsun? Ödüm koptu. Sen seninle eğlenemezsin, eğlenemezsin. Ben seninle eğleneceğim. Al bunu. Dayı nereye gidiyorsun ya? Atalım. Gelsin. Aha kırıldı. Sen oraya nasıl gittin iki dakikada? Bir yana çıkıyor. Koşuyor bir yanda. Bak. Ayıp. Lan. Lan. Oo. Kaç kaç geliyor.
Hey.
Hala mı geliyor lan? Lan. Tipe bak ya, gözleri parlıyor. Sen hayırdır, sen bizim semte karışmışsın. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel.
Hey.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya dedim. Gel. Nereye gittin? Lan oğlum oraya gittin. Ya oraya gittin. Şunu, şunu, şunu şöyle atayım. Ne? Gene yakaladı ya. Ben niye duvara spawn oluyorum? Atalım şunu. Evet geliyor. Gelme lan, sen niye o kadar hızlısın ya?
Hey.
Gel ağzıma gir. Evet şimdi. Bunda bir şey yok. Postada bir şey yok ya. Senin postanda bir şey var mı? Bir şey yok. Postayı postana bunu koyacağım. Heh. Bak postana bir şey gelmiş. Bak çöp gelmiş postana. Neyse.
Hey.
Bak lan.
Hey.
Takıldı ya. Gel buraya. Gel oğlum.
Hey.
Gel. Lan.
Ah.
Hey.
Geliyor mu? Geliyor. Gelme gelme gelme. Oha. Nasıl çıkıyor merdivenleri? Enayi gibi çıkıyor merdivenleri. Gel buraya gel. Oğlum gel. Gel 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 gel. Gelme gelme. Tamam gelme, şaka yaptım. Gelmezsin ki sen buraya. Kaç kaç kaç, geliyor geliyor.
Hey.
Hadi görüşürüz. Ben öldüm. Tamam hadi bay bay. Ben öldüm. Bu camı kırıp götüreyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.